İsmim Velid Arafat.
أبيع جرايد على المحلات.
Dükkanlara gazete satıyorum.
من زمان يعني هاي شغلتي يعني مستمر بيها يعني.
19-20 yıldır aynı işi yapıyorum.
لا قبل كان شغل أحسن وهسه قلت.
Her gün durum aynı, bir gelişme yok.
هسه الأخبار هي هي، ماكو اي تغير.
Geçmişe oranla çok daha az gazete satıyorum.
Bu benim tek mesleğim. İnsanların fotoğraflarını çekiyorum. Meydanda çok fazla kişi var. Cumartesileri diğer günlere nazaran daha fazla iş yapıyorum. Hafta içinde fazla iş olmuyor.
يعني أنا اطلع الساعة بال4 الصبح أو بال4:30، أقول يا الله هاي اعتيادي، أقول يا الله نتوجه على شغلنا وهاي.
Sabah 4'te işbaşı yapıyorum, akşam 4'te eve gidiyorum Allah'a şükür.
فما توقعت ترجع لأي ساعة على البيت.
Eve sağ salim kaçta varırım bilemem. Bazı günler işler iyi, bazı günler değil.
هذا الشارع يوم ويا طقه انفجار، يوم ويا طقه.
Allah'a şükrediyoruz yine de.
İnsanlar eskiden rahattı ama artık acı çekiyoruz.
والظروف اللي يمر بها العراق، يعني إحنا نشوف رغم التطور هسه، لكن السابق هو أفضل من هسه، لأن كان الإنسان مرتاح، ماكو حروب، ماكو قتل، ماكو كثيرة اللي يعاني منها المواطن، يعني أمور السلبية.
Geçmişte mezhepçilik veya savaş aklımızdan geçmezdi ama artık durum çok kötü. Bağdat çok güzel bir şehir ama güvenlik ciddi bir sorun. Burada oturan herkes diken üstünde.
اي تحادثت
Bir keresinde oturduğum yerden 40 metre uzakta bir bomba yüklü araba patladı.
مرة من المرات أنا فاتح باب الشرجي،
Patlamanın ardından etrafta çok fazla ölü ve yaralı vardı.
فقاعد يعني ماكو مسافة منها تقريبا شو أقول لك.
والله أنا لما اخرج من البيت العملي كأنما خارج إلى الجبهة صراحة يعني، لكن هذا رزقي يعني، ما أقدر، ما عندي غير هذا العمل صراحة.
Bazen meydanda bulunmak çok riskli ve bazen eve sağ salim gidip gidemeyeceğimi bile bilemiyorum. Yine fotoğrafçı olan kardeşim burada öldü. Bomba yüklü bir arabanın patlamasıyla öldü.
وأخي طبعا توفى في نفس الوقت، هو هم كان مصور يعني.
والله حياتي الحمد لله والشكر هسه فضل من الله.
Evliyim.
عندي 5 جهال ومرتي زينة هسه جديدة اللي اخذتها بالتوافق وعايشة وياي على الحلوة والمرة.
Allah'a çok şükür 5 çocuğum ve güzel bir eşim var. İyi günde, kötü günde yanımda.
وهسه أنا عندي 5 جهال نشتغل الله يعيشنا وناكل.
Hayattayız. Yiyeceğimiz, içeceğimiz var. Allah'a şükrediyorum bunun için.
ما.